Oğlum Halil'le konuştum. Hepinizi fena kitlemişler.
Necmi abi. Ha bizim bu bardakları bir daha doldur.
Oo, Kadriye kesenin ağzını açtı.
Ne yapacaksın Necmi abi? Sefer bu akşam rahat. Giren çıkan bize. Hani o giren nasıl çıkacak ben tam bilmiyorum ama. Ha ben bunun altında kalmam ama. Sağ bunun hesabını ben soracağım da. Nasıl soracağımı... Ha Yaşar müdüre benden bir deve bira.
Eyvallah.
Hatice'mi Almancının tekine para karşılığı satmışlar.
Ya Hikmet, sen müezzin adamsın kardeşim. Sen aşkla maçla ne işin olur ya? Git ezanını oku.
Niye abi? Bizim duygularımız yok mu? Hem Hatice benim çocukluktan belli aşkım.
Hikmet, o zaman kaçıracaksın.
Nasıl olur abi?
Kaçıracaksın Hikmet. Hikmet bak geç oldu. Ben de kahveyi kapatacağım. Eve gideceğim. Sen de evine git hadi. Hadi Hikmet.
Aktif siyasete giriyorum.
Buyur. Benim başbakan olacak adam dedim ben o.
Olur. Olur. Sen başbakan olursun.
Oo baba.
Meclise gireceğim ben.
Deneme. Sevgili Korganlılar, ilçemizin camcısı Camcı Halil
Aday, aday, namzet, namzet, aday.
bağımsız belediye başkanı adayı olmuştur önümüzdeki seçimlerde. Camcı Halil'e oylarınızı vermenizi önemli rica ederiz.
Ben Terzi Sefer, Sefer, Terzi Sefer. Oyum, moyum, neyim, kanım, manım hepsi Halil'e.
Ben de Halil'i destekliyorum.
Ağzına sıçtıklarım diye. Göstereceğim hepinize, göstereceğim.
En büyük başkan, Halil Başkan. En büyük. En büyük başkan, Halil Başkan.
Lalil, kurban olduğum ne oldu la? Kabus mu gördün? Korkma kurbanım, ben yanındayım, korkma.
Ha, kabus gördüm. Kadir'i gördüm. Kabusumu gördüm. Hatta görmüyorum, ben onu resmen duyuyorum ya Memnune. Bak yine. Allah belanı vermesin senin Kadir. Allah belanı vermesin senin ya.
Abo, la Halil, aşk olsun la sana. Başkan adayı oldum da benim niye haberim yok? He? Abo, kurban olduğum yakışır. Başkan kobram benim.
La git, la git. Ne kobrası, ne başkanı. Görmüyor musun herifin yaptığını ha? Ulan sen beni öldüreceksin. Allah belanı vermesin senin. Lan nedir benim senden çektim ya?
Kurban olduğum.
Zulmüşsün sen bana ya Kadir.
Gel, sen, Halil.
Ha? Zulmüşsün sen bana. Şerefsiz şipşakçı. Ulan ben seni bu kez öldürmez miyim ha? Öldür. Lan oğlum lan.
Aha da bu oluyor kızgın kobram benim. Kurban olduğum kocacığım benim. Sen uyma o ite. Hadi gel içeri.
Gel gir içeri lan, gir içeri, gir. Yeter kardeş. Böyle ıslak ıslak adam mı öldürmeye gidiyoruz zaten? Allah belanı versin seni Kadir.
Ne oluyor lan burada? Ne oluyor? Siz kimin makamına makam yapıyorsunuz lan? Kalk koltuğumdan kalk! Lan! Beni siz seçmediniz mi oğlum? Sizin namzetiniz ben değil miydim lan? Lan şimdi abi iş mi? Lan Yaşar!
Başkanım ne oldu başkanım?
En güvendiğim adamın sen değil miydin la benim? Tıpırcı!
Başkanım ne oldu başkanım?
Bu ibneler başkan olursam maaşına zam yaparız dediler değil mi?
Maaşıma zam mı yapacaksın başkanım? En büyük başkan benim başkanım.
Lan neye gülüyorsunuz oğlum? He?
Şeref başkanım amma ağladın lan. Halil'le şaka ettik ya.
Şaka mı? Abi şaka mı lan? Lan yarım ettiniz ya beni. Abi nasıl şaka lan?
Başkanım, başkanım. Kusura bakmayın. Ha bu Halil küçük aklıyla bize kelek attı. Biz de küçük aklımızla ha ona bir oyun ettik.
Kendi kırdığı camları bize 3 katı fazlasıyla taktı. Bizim cebimizi zarara uğrattı.
Lan başlarım camınıza mamınıza. Siktirin lan evinize gidin lan. Siktir. Sen ne kişisin lan? Aykut bak seni bir öperim var ya.
Ne yapıyorsunuz lan kasabamın delikanlıları? <laughs> Ne oldu lan buna?
Kadir, Kadir. Neler oldu bilmiyorsun. O deli Halil yok mu? Sabah geldi, eline taşı bir aldı, çat etti, bütün camını kırdı. O dedi Kadir'e söyle dedi. Onu dedi dükkanda bekliyorum dedi. Bir gelsin dedi. Onun dedi ta... Daha ne küfürler, ne küfürler.
Bu böyle gitmez. Bu düpedüz haneye tecavüze girer. Git kardeşim. Git hemen karakola şikayet et.
Komiserim, bu Ali geliyor bizim dükkanın önünde. Hepimize küfredip dükkanlarımızın camını kırdı. Biz bu Ali'den şikayetçiyiz.
Şikayetçiyiz komiserim.
Tamam Kadir. Şikayetini işleme koyarsan bu adam hapse girer. Sizin camlarınızı kim taktıracak?
Doğru söylüyor lan komiser. Korgan'da bir tane camcı var. Halil'le girerse kim takacak camları?
O zaman komiserim, bu Ali gelecek bizden özür dileyecek. Bir de bize birer tane çay ısmarlayacak. Bir de bize bir daha küfretmesin. Çok ağır küfrediyor komiserim.
Amına koydum çocukları! Sıçarım lan sizin camınıza! Takmıyorum lan! Takmıyorum! Takmıyorum işte! Var mı diyeceğiniz? Takmıyorum!
Halil amca yorulmuşsundur, çay getirdim sana, yorgunluğunu alır.
Çay deme bana! Çay deme bana! Git lan!
Sefer, Sefer.
Ne oldu kız?
Bu ikisinin arasındaki husumet de bir bitmedi gitti ha.
Ya sorma Semra sorma. Halil yok mu? Sabahın köründe gitti. Kadir'e saldırdı kız.
Niye?
Ya bunlar bir çocukluktan beri bir kavgalar ya o yüzden.
Aman bırak şimdi onları da benim elbiseyi ne zaman dikeceksin onu söyle.
Kız Semra sıçtırma elbiseni. Git evlen, evde kaldın.
Nasıl olmuş kocacığım elbisem? Entarim He, iyi günler sana da.
İyi günler.
Şş, bana bak. Kimseye yan gözle bakmıyorsun değil mi?
Ya Cemilem şu iki gözüm ha buralara Korgan meydanına aksın ki. Ya şu sümüklü Semra'nın neyine bakayım be.
Büyü bozulmuş anlaşılan Sefer amca. <laughs>
Lan şeytan gözlü Zeki. Siktir git şuradan. Adamın asabını bozma be. Tüh, tüh.